Siyahlarla oynayan kale ve üç piyona karşı fil çiftine sahip ve konum olarak üstün. Ve bu üstünlüğü devam ettirmek için kale B sekiz yapabilirdi. Rakip kalelerini E hattında çiftlemek istediğinde bu şekilde ilerleyebilirdi. Başa dönelim. Lakin o vezir B altıyı tercih etmiş. Neticede rakibim şah çektiğinde kaçıyorum ve her şey yolunda diye düşünmüş. Lakin kale F sekiz var, kalite fedası. Kale alındığında vezir D beş. Şimdi şah E sekiz yaparsa vezirle şah çeker. Kalesini alırız. Burada şah F yedi olmuyor. Hemen mat gelir. At D sekiz yaparsa çatal ve her şey biter. Bir de hemen şah F sekiz var. Çatal atarız. Şah E sekize şah. Önünü kapatmalı. At B altı yapıyoruz tabii ki. Veziri alıyoruz. Şimdi vezir E altı. Kaleyi istedik. Açmazı bozmalı. Merkez piyonunu ilerleyelim. Ve tamamen kazanç.